hayef E L T bölümüne merhabalar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere birçok arkadaşımız bu sene ders vermeye başlıyor ve birçok arkadaşımız da ilk defa stajlarına gidecekler, ders verecekler. Eğer farklı bir şey yapmak istiyorsanız ders sırasında veya dersleri hazırlayacağınız materyallerde farklı bir öğe kullanmak istiyorsanız e, Q R kod oluşturmaktan bahsedeceğim çok kısa bir video ile. Q R kod nedir? Dijital bir koddur. Bunu herhangi bir e, Android veya iOS tabanlı bir sistem, bir telefondan e, okuttuğunuzda istediğiniz bir adrese, bir karta, bir yazıya, e-mail'e, Facebook sayfanıza veya bir P D F'e, bir şarkıya, herhangi bir e, resme yönlendirebilirsiniz sadece okutmayla. Öğrencilerin dikkatini çekecek olan bir şeydir. E, derslerinizde vocabulary oyunları yaparken, treasure hunt aktiviteleri yaparken veyahut bir, e, bir kitap indirmelerini, çıkartmalarını istiyorsunuz. Sayfalarca kitap çıkartmalarındansa onu P D F olarak, e, indirebilirler eğer bu kodu oluşturup onlara yollarsanız. Mesela öyle bir şey deneyelim. E, üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra Create a Q R Code kısmına basarsınız. Mesela bir çıktı verdim, bir kitap verdim onlara. Fakat ek bir kaynağa ihtiyaçları var. Bu kaynak da internette ücretsiz olarak P D F halinde bulunuyor. Mesela P D F'e ulaşmalarını istiyoruz. Bilgisayarımdan herhangi bir P D F dosyası seçiyorum. Grammar and Language Workbook'u seçtiğimi farz edelim. Şimdi seçenekler sınırsız. İsterseniz bir, e, fotoğrafa da yönlendirme yapabilirsiniz. E, bir olay örgüsü oluşturup tek tek ipucu bulup asıl olaya ulaşabilirler. Öğrencilerde merak uyandırmak açısından etkili bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Evet, anında bir kod oluştu. Bu artık sizin, e, Q R kodunuz. Bu kodla beraber bu kodu çıktı aldığınızda veya slayta yansıttığınızda veya Word dosyasında bir materyal hazırlıyorken materyalin sağ üst köşesine örneğin koyduğunuzda ve öğrenciler bu materyale kitap üzerinde olsun, çıktıda olsun veya ekranda olsun bu materyali gördüklerinde ve telefondan okuttuklarında, e, sizin istediğiniz şeye yönlenebilirler. Şimdi telefona geçiyoruz.
Q R kod uygulaması vardır. Ücretsiz şekilde edinebilirsiniz. Onu açıyoruz.
Bilgisayardaki Q R koda direkt bunu okutabilirim. Veya o bilgisayardaki Q R kodu bir telef-, bir kağıt üzerine çıktı alıp yine kağıttan da okutma şansımız var. Ben çıktı almadım, bilgisayardan deneyelim. Saniyesinde bize sonucu veriyor. Aynı zamanda kağıt israfından da kurtulmuş olmak yararlı olacaktır. P D F olduğu için birkaç saniye sürebiliyor açılması. Birazdan aynı şeyi fotoğrafla da deneriz. Evet, böylelikle öğrenciler e-kaynağa ulaşmış oluyor.
Evet, şimdi bir fotoğrafla deneyebiliriz. Buradan fotoğrafı bulmam lazım. Ne tarz bir aktivite yaratacağınız sizin hayal gücünüze kalmış. Mesela herhangi bir kelime oyununda bir arabayı öğretmek istiyorsunuz veya öğrencilerin uğraşmasını istiyorsunuz onu bulmaları üzerine. Bunu direkt linkini de alıp koyabilirsiniz. Biz garanti olsun diye fotoğrafı direkt alıyoruz. Upload ediyoruz sistemimizden. Saniyesinde Q R kodumuzu oluşturmuş olduk. Şimdi telefonumuza geçip bu kodu okutturduğumuzda fotoğrafa ulaşmış olacağız. Şöyle indirmek istiyorum. Evet, telefona geçelim şimdi.
Q R kod tarayıcımıza girdik. Okuttuğumuz anda araba fotoğrafını karşımızda görmeyi bekliyoruz. Evet, telefonu kaldırır kaldırmaz karşımızda çıkıyor. Evet, farklı amaçlarla kullanabilirsiniz bunu. Hayal gücünüze kalmış. Hepinize kolay gelsin.